Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dayım P K X D kombinimi seçecek arkadaşlar. Evet, hemen kombin yerine giriyorum. İlk ten tenimizi ve yüzümüzü seçecek. Seç.
Hmm.
Yüz bu, ten rengimiz.
Evet, ten rengi de şu üç numaralı olan arkadaşlar benim favori ten rengimdir her zaman.
Tamam. Bundan seçmeyeceğiz. Heh. Bunlardan istiyor musun?
Tabii ki istiyorum. Şu iki numaralı olanı bayılırım.
Boy.
Orta boylu olmasını istiyorum.
Bu boy mu kalsın?
Evet.
Yoksa bu mu?
Hayır, diğeri lütfen.
Bu da var.
Bu olsun.
Tamam. Bu da var bu arada.
Diğeri.
Bu.
Evet.
Evet. Saç seçiyoruz. Arkadaşlar beni delirtiyor. İnşallah kaybetmez.
Arkadaşlar saç modellerine biraz bakmak istiyorum karar vermeden önce. Bir tane gözüme çarpan oldu şimdilik.
İnşallah paralılardan seçmem. Alamam arkadaşlar. Param. Kreatör olacağım. Slay.
Bu arada arkadaşlar Elif kreatör olma yolunda bir adım attı.
Başvuru yaptım.
Başvurumuzu yaptık. Haber bekliyoruz. İlerleyen adımları sizinle paylaşacağız en kısa sürede.
Evet. İnşallah dayım haftaya gelene kadar olurum.
Bu, bu yolculukta bizi desteklerseniz çok seviniriz.
Evet. Evet arkadaşlar, saçlarımız yere sürünecek. <laughs> Saç rengi seç.
Paralı ama bunların hepsi.
Sıkıntı yok, alıyoruz.
Aa, para var, huzur var.
Evet.
O zaman şu olsun.
Bir de gidiyor beş elmaslı.
Bir dakika.
Baba bir o.
Bu olsun.
Bu ne be? <laughs> Kara böceğe dönüşüyoruz. Üst.
Hmm. Sportif bir şey istiyorum. Aynı zamanda da biraz şık olsun.
Şık arkadaşlar saçımız. Bu paralı.
Hani sıkıntı yoktu.
Alamayız. Hayır, şey saçta sıkıntı yok.
Tamam, bu olsun.
Arkadaşlar bu ne ya? Bir de benim zevk. Alt. Saçma sapan. Arkadaşlar ben bunu giydirir sanıyordum.
Evet. Hayır, tamam.
Saçma sapan yapıyorsun. Şapka.
Ayakkabı.
Şapkayı. Ayakkabıyı geçmedik. Geçtik mi ayakkabıyı? Yok, tamam. Şapkayı seç.
Kulaklık. İstersen seçmeyebiliriz.
Kulaklığı çıkartalım kulağındakini.
Çıkardım.
Tamam. Küpe takabiliriz.
Tamam.
Görünmüyor zaten.
Kesinlikle görünüyor arkadaşlar. Bangır bangır. <laughs> Eldiven.
Kullanmıyoruz.
Ben de kullanıyorum. Ayakkabı.
Şimdi ayakkabı olarak koyu renklerde bir şey tercih edeceğiz. Yani tabii ki bunu seçeceğim.
Tam kombini yaptı arkadaşlar. Gözlük. Bir de bunları seçiyormuş. Ay beni davet ediyorlar. Hayır. Basma bir şey.
Bu ne?
Bu da sakız var. Böyle yüzünde böyle bir şey takabiliyorsun.
Bir dakika dur.
Emzik falan var.
Yok, bunu istemiyorum.
Çanta. Bizim
Roket çantası var mı?
bakalım. Pek ezbere bilmiyorum çantalarımı. Ama satılıyorsa ucuz bir paraya alırız. Var ama kırk T L. Elmas veya.
Bakayım. Olur.
Hayır vermiyoruz. Yok arkadaşlar. Çanta başka bir şey seç.
O zaman çanta istemiyorum.
Tamam, kaydetmiyorum. Kombini kaydetmeyeceğim. Kaydedeyim mi?
Bence e, bunu kaydedip kaybetmemesi gerektiğini yorumlarda arkadaşlar belirtirse çok sevinirim.
Tamam, kaydediyorum.
Yorumlarda buluşalım.
Öyle arkadaşlar. Ya bütün kombinlerim çok güzel. Öf. İçine giriyoruz. Lingerie. Ee, bu olsun. Tamam arkadaşlar, bu nasıl? Şimdi dayım e, Part ikide evlerimi seçecek. Videoyu beğenin. Düzenleyeceğiz. Veya başka bir şey seçecek.
Diğer videolarda beni sesini duymak istiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen.
Hepinize evet, bir yorum bile olsa kârdır ona. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Dayım bir gün P K X hayatımı yönetecek. Bay bay.